1925'ten beri havacılığımıza karşılıksız hizmet eden Türk Hava Kurumu, yıllardır ciğerlerimiz yanmasın, vatan toprakları kül olmasın diye orman yangınlarına en etkili yerden, havadan müdahale ediyor.
Bu uğurda uçaklarımızı ve birçok kahraman pilotumuzu kaybettik. Ama felaket durmadı. Küresel ısınmayla iki misli arttı.
Zaman çok önemli. Artık yangına erken müdahale edebilmek için yüksek kabiliyetli uçaklara ihtiyacımız var. Suya inip ikmal yapabilen büyük gövdeli amfibik uçaklar.
Erken davranmazsak ülkemiz kiralayacak uçak bile bulamayacak. İşte bu yüzden Türk Hava Kurumu suya inebilen yangın uçakları alımı için kolları sıvadı.
Artık harekete geçme zamanı. Bağışlarınızı bankaların 1925 numaralı hesabına yollayın.
Bir damla su da sizden olsun.
Çocuklarımıza kül kalmasın.